Herkese merhaba. Bugün yedi Ocak Pazar. Bugün Türkiye'nin havası nasıl olacak hep beraber bakalım. Yağışlarla başlıyoruz. Bugün sabah saatlerinden itibaren Marmara, Ege, Batı ve Orta Karadeniz'in genelinde, yer yer İç Anadolu'nun batısı ve Akdeniz'in batı kesimlerinde yağışlarla karşılaşacağız. Yağışların Ege'nin kıyı kesimlerinde yerel kuvvetli şekilde kendisini göstermesi bekleniyor. Bugün İzmir'de metrekare başına on beş kilogram, Antalya'da metrekare başına on iki kilogram yağış düşebilir. Bir de sıcaklık durumuna bakalım. Bugün Marmara, Ege, Akdeniz ve Karadeniz'in kıyı kesimlerinde sıcaklıklar yer yer on beş derecenin üzerinde seyredebilir. Doğu Anadolu'da yer yer beş derecenin altında seyreden sıcaklıklarla da karşılaşacağız. Bir de nem durumuna bakalım. Bugün yağışların etkisini göreceğimiz Ege ve Akdeniz kıyılarında yer yer İç Anadolu'da nem oranları yüzde yetmişlerde seyredecek. İç Anadolu'nun güneyi, Güneydoğu Anadolu'nun genelinde, yer yer Karadeniz ve Doğu Anadolu'da yüzde kırklarda seyreden nem oranlarıyla karşılaşacağız. Bir de bulutluluk durumuna bakalım. Bugün sabah saatlerinden itibaren ülke genelinde yoğun bulutlar etkisini gösterecek. Güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere tekrar karşınızda olacağım. İyi günler dilerim.